Bu cihazı kimden aldınız?
Nekip abi.
Abi telefon görmüyor musun? Dün halam almış buradan. Kim sattı size? Kimden aldınız?
Fatih abi.
Ha söyle.
Abi bir şey soruyor.
Sen geç böyle.
Abicim telefonu diyorum. Kim sattı size?
Bir sakin. Sevmem ben yüksek ses. Dün bir kadın geldi bıraktı. Alacak kişinin adını da verdi, ona satın dedi. Ben de içini açıp bakmadım temizdir diye. Hayırdır, bir sorun mu var?
Abicim yok mu bu kadının adı sanı bir şeyi, ne bileyim bir tipi falan ha?
Ha. Şimdi birader sen bu kartı al. Kadın telefonla birlikte bıraktıydı. Git dışarıda şişin. Sesin fazla yüksek. Hoşuma gitmedi.
Eyvallah.
Alo, buyurun.
Kimsiniz?
Ha, Çınar sen misin?
Kimsiniz diyorum ya.
Sanırım bazı soruların var.
Ya kimsin? Kimsin? Neredesin? Ne istiyorsun?
Bütün sorularının cevabı Engin'de. Seni bekliyor görüşmek için.
Engin mi?
Daha önce nasıl becerdiysen aynı yola görebileceğini umuyoruz. Selam söyle.
Gelsene Çınar. Özge bize iki çay söyler misin? Gel geç şöyle.
Tamamdır savcım.
Ne haber, nasılsın? Yaran filan.
İyiyim geçti ya. Sen niye çağırdın?
Bir gerginsin, neden?
Adliyedendir ya. Boşanlarım yok ya. Bastı biraz.
Başka bir durum yok yani.
Ay yok.
Bu uyuşturucu vaziyetlerinden filan. Ya da herhangi başka bir şeyden seni sıkıştıran biri var mı?
Ya abim öğrense bir şekilde ne diyeceğim? Ceylin'e ne diyeceğim? Defne öğrense, halam öğrense ne diyeceğim baba?
Kimsenin bir şey bilmesine gerek yok. Sen yeter ki ağzını sıkı tut. Kimseye bir şey söyleme.
Yok abi yok. Ne diyorsun ya? Yok.
Yani bir tehdit ya da başka bir durum. Bak varsa söyle, tedbirimizi erkenden alalım. Hepimiz çok yorulduk zaten Çınar.
Yok abi yok. Darlayan falan yok beni ya. Bir tek sen işte taktın bana. Gözümün içine bakıyorsun sürekli bir, bir anlam arıyorsun, bir bir şey arıyorsun.
Senin için endişeleniyor olabilir miyim? Kardeşimi korumak istiyor olabilir miyim? Acaba?
Tamam pardon. İyiyim ben. Darlayan da yok beni. Bir şey olursa da ilk senin kapını çalacağım. Çıkabilir miyim şimdi?
Yoklamak istedim sadece, yanlış anlama.
Evde görüşürüz o zaman.
Tamam.
Bana neden haber vermiyorsunuz?
Ya ne olduğunu anlamaya çalıştık biz de. Sorduk, soruşturduk. Emin olmadan ortalığı velveleye mi verseydik?
Verseydiniz. Verseydiniz abla. Ya polis geliyor, kimliğini cüzdanını bulduk diyor. Telefonu evde, gittim dediği tekne yok. Orada değil. Ya biriniz de bana haber vermiyorsunuz ya biriniz. Anne sen geldin ofise. Hani her şey yolundaydı.
Ya kızım, vallahi bak sabah baktım altınlar yok. Tam ne oldu bu altınlar derken kapı çaldı, o arkadaşı geldi, balıkçı olan arkadaşı. Zafer tekneye binmemiş dedi. Biz de toparlandık, emniyete gittik. Dedik yok bu adam. Tamam dediler. İlgileneceğiz biz dediler. Döndük geldik. Yani akıl mı kaldı bende de ya? Telaşlandım işte.
Ceylin, Babama bir şey olmamıştır değil mi?
Bilmiyorum abla.
Aa! Susun bakayım. Kötüyü çağırmak yok. Ne bu ya? Allah esirgesin. Bak şu kadarcık acıya benim yerim kalmadı ha. Şu kadarcığına bile yok.
Tamam. Tamam, sakin olacağız. Ben bir hal çaresini düşüneceğim, bulacağım babamı. Şimdi bana en başından tüm ayrıntısıyla anlatın. Babam nasıl gitti?
Seni öldürdüğünü biliyor. Hatta cesedi nereye sakladığını merak ediyor. Kim yardım etti acaba sana? Yarın akşam altıya kadar vaktim var. Ceylin'e, polise, abine, yani herkese Zafer'i öldürdüğünü itiraf edip teslim olacaksın. Sen yapmazsan Engin her şeyi açıklayacak. Ha bir de birine gidip neden öldürdün diye hesap sormadan önce elini kana bulamamış olman gerekiyor bence. Daha adil. Değil mi Çınar?
Hı hı. Dosya önümde şu an. Bakıyorum bakıyorum. Yok, sıkıntı yok. Akşama kadar imzalatırım ya. Sıkıntı değil yani. Hı hı.
Pardon. Müsait mi?
Ee, Şahver Hanım'la konuşuyor şu an.
Alo. Kanka acil yardımın lazım. Geliyorum yanına, tamam? Tamam, gelince söyleyeceğim. Hadi bay bay. Ne var ya, geç.
Umut, Eren yerinde mi?
Yok, e, sanırım dışarıda. Ben de ihbar geldi, olay yerine gidiyorum.
Tamam, sağ ol. İyi günler.
Hayırdır avukat hanım? Bir sorun mu var?
Babam kayıp.
Biliyorum, annemler gelmişler. Bazı şüpheleri varmış galiba.
Bir gelişme var mı peki? Bir bilgi?
Şu zamana kadar bir şey bulamamışlar herhalde. Ama istersen ben seni kayıp şahıs büroya götüreyim. Oradaki arkadaşla tanıştırayım. Detayları öğreniriz. Gel.
Çok sağ ol.
Telefonu aldık, inceledik. Babanız en son şu içerideki vatandaşla görüşmüş.
Arabam burada hazır.
Ne dedi peki?
Arabasını istemiş babanız. O da ödünç vermiş. Sonra getirmedi. Aradım açmadı diyor.
Niye almış ki arabayı? Yani babam bir şey söylememiş mi?
Hayır söylemedi diyor.
Arabayla mezarlığa gidiyor. Sonra cüzdan arabanın içinde kalıyor.
Belli ki kızını ziyarete gitmiş mezarlığa.
Makul. Makul da tutmayan bir şey var. Yani bir tuhaflık. Yani tuhaf bir durum, kötü bir his, ne bileyim. Bu adam yer yarıldı içine girmedi ya. Peki siz teslim ettiniz mi aracı?
Hayır henüz etmedik.
E, o zaman incelenmesi gerekiyor. Yani belki yanında biriyle geldi, ne bileyim, ya da zorla yanından biri çıkardı onu, muhakkak vardır bir parmak izi.
Avukat hanım doğru söylüyor. İyice incelensin araba.
Baktırım amirim.
Bu mezarlığın mobese görüntüleri yok mu peki?
Mobese kayıtları var ama aracın gelmesinin öncesi ve sonrası. Üç günün kayıtları sistem arızasından dolayı yok.
Tesadüfün bu kadarı yani.
Olabilir. Yaşanılan bir durum.
Bu kadar tesadüf olamaz bence.
Çok teşekkür ederim. Gerçekten.
Olur mu kızım? Çınar için sen benden daha çok koşturdun. Bu yaptıklarımın yanında lafı bile olmaz.
Sizce de çok garip değil mi yani? Babamın öyle bir an... Pardon, kötüyü düşünmek istemiyorum ama sürekli kafamda kötü senaryolar dolaşıyor. Ama geçecek. Babamı bulacağım biliyorum. Siz bu süreci takip eder bana haber verirsiniz değil mi?
Tabii kızım.
Bu yaptığınızı hiç unutmayacağım.
Estağfurullah.
Pardon, pardon bir dakika. Ee, e, ben Ceylin Zafer Erguvan'ın kızıyım. Babam sizden bir araba almış. Nasıldı hali tavrı? Üzgün müydü yani, kızgın mıydı?
Vallahi pek keyfi yoktu açıkçası.
Niye? Söyledi mi, anlattı mı derdini? Hem arabayı ne yapacakmış?
Demedi. İçeride polis anlattım her şeyi.
Bakın ben polis değilim. Şu an içeride de değiliz. Eğer orada söyleyemediğiniz bir şey varsa bana söyleyebilirsiniz. Merak etmeyin.
Çekincem yok polisten. Her şeyi anlattım.
Bakın bana yardım etmeniz gerekiyor. Lütfen yardım edin. Benim babamı bulmam lazım. Hem sizden araç aldığına göre belli ki bir hukukunuz var. Ha? Sizi nasıl bulurum ben?
Bildiğim her şeyi anlattım. Elimden başka da bir şey gelmez.
Yer Sarıyer İstanbul. Babam Zafer Erguven bir haftadır kayıptır. Gören ya da bilgisi olanlar için telefon.
Vay kardeşim. Sen de iyi alıştın ha. İşin düşsün ara, sonra vazgeç, sonra yine işin düşsün, yine ara, yine vazgeç.
Uzatma Serdar tamam ya. Önemli mesele dedik sana.
Neymiş? Öt bakalım.
Ben yurt dışına çıkacağım.
Vay güzel kardeşim, tatile mi gidiyorsun?
Ha, tatile gidiyorum Serdar. Abim bir taraftan, babam bir taraftan. Bir de deden çıktı başıma şimdi. Darlandım oğlum, gideceğim, koydum kafaya. Sen de bana yardım edeceksin.
Oğlum <laughs> sen farklı bir paralel evrenden falan mı sesleniyorsun bana? Davamız var bizim davamız. Yurt dışına çıkmak yasak bize.
Tamam Serdar, ben de o yüzden sana geldim. Artık gemi mi çözüyorsun, sahte pasaport mu çözüyorsun, uçak mı çözüyorsun? Çöz bana bir şeyler. Koydum kafaya, gideceğim diyorum.
Tamam güzel kardeşim, parayı nasıl yapalım? Telefonunu sat, kesin yeter zaten.
Ya Serdar ya. Karışma abi, sen işini yap, ben sana parayı çözeceğim.
İyi tamam. Akşam gel belki çözeriz.
Tamam, haber bekliyorum sana.
İyi.
Evde öyle oturup eli kolu bağlı beklemek yok. Başına bir şey gelmiş olabilir. Alıp başını başka bir ülkeye gitmiş olabilir. Hastalanıp bir yerde yığılmış olabilir. Şu an bir hastanenin yoğun bakımında da olabilir. Her yere bakacağız. Kendisinin gelmesini ya da bir haber gelmesini beklemeyeceğiz.
Tamam. Beklemeyeceğiz.
Gidişinin üstünden bayağı bir zaman geçmiş. Polisin bulması, bir bilgiye ulaşması zaman alabilir. Bunları herkese, her yere dağıtacağız. Hastanelere, duraklara, dükkanlara.
Osman'a da haber vereyim değil mi? Yardım eder o da.
Etsin tabii. Şu an yardım edebilecek herkese ihtiyacımız var.
Tamam. Ben çıkıyorum o zaman. Her yere asacağım bunu.
Anne sen de akrabaları falan bir ara sor. Mahalleliye, esnafa sor. Belki babam gitmeden biriyle konuşmuştur. Bak en ufak bilgi kırıntısına bile ihtiyacımız var şu an.
Tamam kızım. Ben kapı kapı gezer sorarım. Sen merak etme.
Parla ben sosyal medyadan paylaştım. Sen de bir paylaş. Belki bir duyan gören falan olur.
Tamam tamam ben hemen arkadaşlarıma söylüyorum. Herkes paylaşır, yayarlar.
Zafer Erguvan babam. Bir gören olduysa.
Beni zorla arabaya bindirdi. Ben kullandım. Mezarlığa gittik.